Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüz ismi Hızlı Görselleştirme bölümü. Hızlı Görselleştirme bölümünde V-Ray üç dört içerisinde gelen e, kaplama özelliklerini hızlı bir şekilde modelimize aktarıp render işlemine geçeceğiz. Tabi burada bazı önemli hususlar var. Ne kadar siz kaplama üzerinde e, uğraşsanız da ışık bilgisi yeterli düzeyde olmadığı için yeterli e, kaliteli görseli e, alamazsınız. Ben de burada sizlere hem hızlı bir şekilde kaplamaya at-, atamayı hem de ışık konusundaki bazı ince püf noktaları göstermek istiyorum. Bu bölümün özelliği nedir? Bu bölümün özelliği şu arkadaşlar. Elinize gelmiş olan ticari işlerde veya hazır kendiniz oluşturmuş olduğunuz modellerde hızlı bir şekilde kaplama atmak için V-Ray üç dördün buradaki hazır kütüphanesinden faydalanabilirsiniz. iki yüz adet hazır kaplaması var. Ben daha sonraki derslerimizde dışarıdan nasıl buraya kaplama atılır ve nasıl düzenlenir onu göstermek istiyorum. Şimdiki dersimizde hızlı bir şekilde giriş yapıp, e, bu model üzerindeki kaplamaları hızlı bir şekilde atıp kaliteli görsel için en önemli adımları sizlere göstereceğim. Bu modelde iki türlü işlem yapabilirsiniz. Kaplama atama işlemi. Birincisi arkadaki duvar için örnek vereceğim. Duvarın hepsini seçip sağ tıklayıp Apply Material to Selection diyorsunuz. Bu şekilde kaplamanın tamamına model atılır. Buradan tabii küçük geldiği için buradan büyütebilirsiniz. iki yüz beş verdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şuradaki kısım için de tekrar yeniden damlalıkla seçip buraya bırakabilirsiniz. Birincisi bu şekilde yapılır. İkincisi ise arkadaşlar, eğer elinizde renkli bir model varsa, yani diyelim ki color kısmına geldim. Benim koltuğum bu renk. Ve, e, kopyala yapıştır yöntemini daha önce göstermiştim. Fabric kısmından mesela şöyle bir ko-, e, koltuk kısmını, e, kaplamasını bu renkte kullanmak istiyorum. Koltuğ, benim koltuk rengim bu. Kullanacağım kaplama da bu. Hemen sağ tıklayıp copy diyorum. Koltuk renginin üstüne paste dediğimde artık benim kaplamam görüyorsunuz. Bu, e, kumaş renginde bürünmüş oldu. Tabii renk olarak gelmedi ama, e, şuradan paste diyelim tekrar. Render aldığımızda bu renk içerisinde görünecektir. Şimdi iki türlü yöntem vardı. Bir tanesi modeli seçiyorduk. Bir tanesinde de kopyala yapıştır yöntemi yapıyorduk. Tekrar bunu ben silmek istiyorum. Duvar kaplamam kalsın. Şunu da silelim. Duvar kaplaması stok, stokko, e, beton, e, cinsinden bu şekilde kalsın burada. Zemini ve diğer kaplamaları atarak diğer derslerimizde hızlı görselleştirme kısmını göreceğiz.